Bir baba sahip olduğu mal varlığını dilediği evladına bırakabilir mi? Ya da birine fazla verip diğerine az verebilir mi? Ya da tümünü birine verip diğerlerini bundan mahrum bırakabilir mi? Öncelikle şunu iyi idrak edelim. Miras kişi öldükten sonra arkasında bıraktığı mala denir. Kişi sağ iken elinin altında bulundurduğu mallara miras denmez. Bir baba öldükten sonra arkada bıraktığı mirası üzerinde vasiyet yoluyla sadece üçte birlik söz hakkına sahiptir. Mesela adam dese ki ben öldükten sonra bütün mal varlığımı şu fakire yahut medreseye bağışladım dese bile öldükten sonra vasiyeti ortaya getirilir. Varisler derler ki hayır, biz bunu kabul etmiyoruz. Bu mirasta bizim de hakkımız var. İşte o vakit babanın vasiyetinin üçte birlik kısmı yerine getirilir. Üçte ikilik kısmı yine varislerindir. Yani bir kimse öldükten sonra kendi mirası üzerinde vasiyet yoluyla üçte birlik kısmı üzerinde söz hakkına sahiptir. Üçte ikisi yine varislerindir. Ama eğer sağ ise genel kural şudur ki istediği gibi malını tasarruf yani harcama hakkına sahiptir. Dilerse yer, içer, dilerse hepsini dağıtır. Ancak bu konuda Resulullah'ın bize tavsiyeleri vardır. Biri geldi, dedi ki ya Resulallah, bütün mal varlığımı Allah yolunda harcamak istiyorum. Resulullah buyurdu ki kendi çoluk çocuğunuzu başkasına muhtaç etmemeniz mal varlığınızı sadaka olarak dağıtmanızdan daha hayırlıdır. Biri de gelip dedi ki ben birine şu kadar, birine de bu kadar vermek istiyorum. Allah Resulü dedi ki kendi evlatlarınız arasında adil olun. Birini tutup birini bırakmayın. Şer-i şerif taksimi neyse ona uymaya gayret edin. Demek oluyor ki bir baba genel itibariyle malının üzerinde istediği gibi tasarrufa, harcama hakkına sahiptir. Ancak adil olması tavsiye olunur. Fakat eğer çocuğu berduş ise, ayyaş ise, bıraktığı malı mülkü çarçur edecek, har vurup harman savuracaksa, O noktada hem onun günahına vesile olmamak hem de parasını hayırlı bir işte harcamak için birine fazla verip diğerine az verebilir. Ya da o malı, o mülkü daha hayırlı bir yere harcayabilir. Ancak evlatları normal insanlar iseler, işte o vakit adil olmaları Resulullah'ın emridir kardeşlerim.